Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Finlandiya sinemasının sesli filme geçişinden bin dokuz yüz yetmişlere uzanan yolculuğuna, öne çıkan temalara ve yönetmenlere odaklanıyoruz. Gelin bu kuzey ülkesinin beyaz perdeki izini birlikte sürelim.
Evet, bugün Finlandiya sinemasının toplumsal değişimleri, e, tarihi olayları ve tabii o eşsiz coğrafyanın insan ruhunu nasıl yansıttığını anlamaya çalışacağız. Özellikle bazı filmlerin yani kendi dönemi için ne kadar çarpıcı olduğunu fark edeceksiniz.
Sesli döneme geçişte Risto Orko ve T Y Sarkka isimleri var sanırım ilk akla gelenler, değil mi?
Kesinlikle. Onlar öncülerden.
Özellikle Orko'nun e, Siltalan Pehtor filmi bin dokuz yüz otuz dörtte bir milyondan fazla seyirci. Şey, o dönemin nüfusunu düşününce...
İnanılmaz bir rakam. Gerçekten sinemanın halka ne kadar hızlı ulaştığını gösteriyor bu. Ama sadece güldürü değil tabii. Siyasi gerilimler de hemen yansımış perdeye.
Evet, onu fark ettim. Sovyet tehdidi gibi konular.
Aynen. Orko'nun Aktivist, Sarka'nın Helmikuun Manifesti gibi filmleri bu kaygıları işliyor. Bir de Nyrki Tapiovaara var. Genç yaşta ölmüş ama Varastettu Kuolema filmiyle. Yani Çalınan Ölüm.
Hı hı.
Hem yirminci yüzyıl başındaki Rus baskısına direnişi anlatıyor, hem de çok ilginç bir şekilde gerilimle erotizmi bir araya getiriyor. O dönem için bayağı cesur bir iş.
Peki, toplumsal eleştiri tarafı nasıl? Valentin Vaala ismi öne çıkıyor sanki. Hella Wuolijoki uyarlamaları.
Evet, Vaala çok önemli, Jurako'nun Hulda ve Niskavuoreen Naiset. Kırsaldaki kadının durumu, sınıf çatışmaları.
Çok güçlü temalar. Wuolijoki'nin Brecht'e bile ilham verdiği söyleniyor. İlginç gerçekten.
Çok doğru. Vaala'nın sadece eleştirel yanı değil, görsel dili de çok kuvvetli. Mesela Nobel ödüllü Sillanpää uyarlaması var, Ihmiset Suviyösse.
Aa, Yaz Gecesinde İnsanlar.
Evet, Finlandiya'nın o meşhur beyaz geceleri. O doğa manzaraları eşliğinde insan kaderinin hüznünü veriyor. O görüntüler müthiştir.
Savaşın etkileri de kaçınılmaz tabii. Edwin Laine'nin Tuntematon Sotilas, yani Meçhul Askerler filmi.
O bir klasik zaten. Savaşın yıkımını gösterirken yurtseverliği de unutmuyor.
Hmm.
Ama savaşın bir de başka yüzü var, göç. Ville Salminen'in Evakko filmi mesela. O toprağından koparılma dramı çok dokunaklı anlatılmış.
Evet, savaş sonrası travmalar. Peki ya diğer toplumsal sorunlar, mesela alkolizm gibi?
O da işlenmiş. Jack Witika'nın Mies Tältä Tähdiltä filmi var, bin dokuz yüz elli sekiz yapımı.
Neredeyse belgesel gibi bu konuya yaklaşmış. Sonrakileri de etkilemiş bu gerçekçi tavır.
bin dokuz yüz ellilerde Matti Kassila ismi çok geçiyor. Üretken bir yönetmen galiba.
Evet, ellilerin en üretkenlerinden. Başta gerilim çekmiş ama sonra Sininen Viikko, yani Mavi Hafta gibi daha kişisel filmlere yöneliyor.
Yasak aşk, doğa, erotizm, ilginç bir birleşim.
Aynen. Bir de e, Elokuu yani Hasat Zamanı filmi var. Yaşlanan bir yazarın geçmişle yüzleşmesi, doğanın döngüsü, ölüm teması. Çok melankolik ve etkileyici.
Bir de Erik Blomberg'in Valkoinen Pura, Beyaz Rengeyi var. O bambaşka bir film sanki.
Kesinlikle bambaşka. Laponya söylencesinden yola çıkıyor, geyik kılığına girip avcıları ölüme çeken büyücü bir kadın. Görsel olarak büyüleyici, o kar beyazı ve gece karanlığı zıtlığı. Fark edeceksiniz ki Finlandiya sinemasında doğayla insan ruhu hep iç içe, çok derin bir bağ var.
altmışlara geldiğimizde ise sanki bir yenilik rüzgarı esiyor, değil mi? Daha eleştirel sesler mi çıkıyor?
Evet, yeni bir kuşak geliyor. Mesela Mauno Kurkvaara, Antonioni'den etkilenmiş, Rakas filmiyle evliliği sorguluyor. Mikko Nisanken var. Moskova'da okumuş, Pojat filminde işgal yıllarını çocukların gözünden anlatıyor. Çok etkileyici.
Rauni Mollberg de çok önemli galiba, az film çekse de.
Çok. Maan Sintinen Laulu mesela, atalarımızın toprakları. Laponya'da genç bir kızın gözünden bir yıl. Yaşam, aşk, ölüm. Neredeyse belgesel gibi ama bir o kadar da şiirsel.
Milka da öyle sanırım. Yine Laponya, genç bir kızın uyanışı.
Evet, cinsel uyanış, cesaret, toprak tutkusu, tablo gibi görüntülerle anlatıyor Mollberg.
Jörn Donner, Risto Jarva, Jaakko Pakkasvirta gibi isimler de kentleşme, sanayi, işçi sınıfı, medya eleştirisi, kadın hakları gibi konulara giriyorlar.
Aynen, Työmiehen Päiväkirja, Benza, Suonissa, Vihreä Leski. Çok çeşitli konular, cesur filmler. Yani altmışlar ve yetmişler bayağı hareketli.
Hmm.
Ve tam bu noktada bin dokuz yüz yetmişte kurulan Finlandiya Film Vakfı çok önemli bir rol oynuyor.
Devlet desteği başlıyor yani.
Evet, bilet gelirlerinden küçük bir pay ve devlet desteğiyle bir bütçe oluşuyor. Bu da özellikle ilk filmini çeken yönetmenlere büyük bir fırsat sunuyor. Üretim de artıyor tabii.
Ama iç pazar küçük tabii, dışarı açılmak zor olmuştur hep.
O hep bir sorun olmuş. Ama vakıf sayesinde Peter von Bagh'ın Kreivi gibi güldürüleri ya da Erkko Kivikoski'nin daha karamsar Laukas Tähtällä gibi filmleri çekilebiliyor.
Ve tabii bu ortamdan Kaurismäki kardeşler çıkıyor. Onları ileride ayrıca konuşuruz zaten.
Tam da oraya geliyoruz. Şimdi bir düşünün. Tüm bu savaşlar, ekonomik sıkıntılar, o kuzey coğrafyasının zorlu koşulları. Bu küçük ülkenin sineması nasıl oldu da Aki ve Mika Kaurismäki gibi dünya çapında tanınan bu kadar özgün yönetmenler yetiştirebildi?
Acaba bu sinemadaki o inatçı ruh, o sanatsal arayış, günümüz dünyasına ve sinemasına ne anlatıyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.